Merhaba Koç burçları. Bakalım bu haftaki açılımınız size hangi mesajları verecek? Üç gündem konusu ve sebepleriyle ilgili birer kart seçiyorum. Evet, bakalım. İlk gündeminiz, odaklandığınız birinci konu. Şimdi Değnek Prensi'ni görüyoruz. Ateş grubu burçlarından birini, genç bir insanı yirmi yaş civarında ya da bir çocuk da olabilir. Çocuklarla ilgili bir konu da gündeminizde olabilir. Ya da burada tabii ki e, prens kartları fırsat kartlarıdır. E, güzel bir fırsat çıkıyor önünüze ama e, kendinize çok güvenmiyorsunuz. Bu sizin istemediğiniz bir şey değil aslında ama uzun zamandır yapmadığınız bir şeydir. Ya da hiç buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. Ondan dolayı biraz temkinlisiniz. Ondan dolayı kendinize güvenmiyorsunuz. Biraz endişelisiniz. Korkularınız var belki de ne şekilde sonuçlanacağı ile ilgili olarak ama şimdi buradaki içerik eğer birilerine yardımcı olmakla ilgiliyse ya da birine eşlik etmek, efendim hizmet etmek, desteklemek gibi bir içeriğe de sahipse eğer, istemeseniz de yapmanız lazım zaten diyor Değnek Prensi. Burada şöyle bir matematik olabilir. Yani sizin bazı istekleriniz vardır, ihtiyaçlarınız vardır, olmasını istediğiniz şeyler vardır. Yani size destek olunsun, yardımcı olunsun istiyorsunuzdur ama bunu nasıl sağlayacağınızı çözene kadar siz hizmet etmeye, siz verici olmaya devam edeceksiniz diyor. Ya da burada şöyle de bir matematik olabilir. Yani siz bugün destekleyici pozisyonda olursunuz. Sonraki günlerde tam ihtiyaç duyduğunuz anda o desteği siz görürsünüz. Yani burada böyle bir matematiğin olabileceğini söylüyor Değnek Prensi. O yüzden burada her ne kadar sizdeki gerilim artsa da zaman yaklaştıkça konuyla ilgili olarak yine de burada yani o plandan, yapılması gereken o işten belki de kaçmamanız gerektiğini söylüyor. Ne ile ilgiliymiş bakalım. Evet, karşınıza çıkan bir fırsatla ilgili olabilir. Bakın her ikisi de fırsat diyor. Ee, ama burada da tabii onun fırsat olduğunu çok da fazla bilincinde değilsiniz. Ee, bu maddi ya da diğer fiziksel e, konularla ilgili bir fırsat olabilir, bir başlangıç olabilir. Ee, Ama bu tabii sizin kucağınıza bırakılmaz. Sizin çabalamanız gerekiyor, araştırıp bulmanız gerekiyor ya da en azından gittiğiniz bir yerde o fırsatla karşılaşırsınız siz. Yani bu belki de ilişkilerle ilgili yeni bir başlangıcı da anlatıyor olabilir. Yeniden samimiyetin kurulduğu, yani aranızda bir soğukluk vardır mesela, bir mesafe olmuştur aranızda bir kişiyle ve onunla aynı samimiyetin kurulacağı güzel bir başlangıcı da ifade ediyor. Ama burada birdenbire olmaz bu. Yani samimiyet birdenbire aynı sıcaklığına kavuşmaz mesela, ya da maddi bir fırsatsa ya da maddi demekle sadece parayı kastetmiyorum tabii ki. Diğer belki de sizi mutlu edecek ya da başarıya götürecek bazı fırsatları da içeriyor olabilir. Bu zaman içerisinde, yani belirli bir süre geçtikten sonra arkaya dönüp baktığınızda ilerlemeyi fark edebilirsiniz. Burada yavaş ama istikrarlı, tutarlı bir şekilde büyümeyi vaat ediyor tılsım ası. Değnek Prens'te bahsettiğim konular bu fırsatla ilgili olabilir. Gelelim ikinci gündeme. Evet, şimdi kupa onlusunu görüyoruz. Aileniz ya da aileniz gibi gördüğünüz kişilerle bir arada olacağınız bir gündeminiz olabilir. Burada belki de benimsediğiniz, e, duygusal olarak e, şüpheye kapılmadığınız e, ve kendinizi güvende hissettiğiniz e, bir grupla da birlikte olabilirsiniz. Arkadaşlarınız ya da iş arkadaşlarınız ya da başka bir grupta olabilir. Burada bir ekip ruhunun önemli olduğunu söylüyor kupa onlusu. Bireysel ihtiyaçlarınızı bir tarafa bırakın diyor. Bakın değnek prensinde olduğu gibi. Yani burada sizin belki de gereksiz gördüğünüz ya da önemsiz gördüğünüz bazı şeyler bu grup üyeleri tarafından çok önemli belki de. Yani çok ihtiyaç duyuyorlar belki de. Onlar için kritik bir öneme sahip belki de. O yüzden burada mutlaka onların isteklerine, ihtiyaçlarına duyarlı olun diyor. Yani burada bu duygusal güvende olma hissini devam ettirmek istiyorsanız eğer, burada bu hani zedelenmesini istiyorsanız eğer duyarlı olmalısınız. Yani öyle bir önemi var aslında. Ya da belki de işte onların mutlu olmaları için ya da bir iş ortaya çıkarılacaksa motivasyonlarının en üst düzeyde olabilmesi için mutlaka o gruba dahil olduğunuzu ya da o grubun bir parçası olduğunuzu, bundan mutluluk duyduğunuzu, belki de onları benimsediğinizi fark ettirmelisiniz diyor kupa onlusu.
Ee, ve dediğim gibi yani burada çok şahane orta, şeyler ortaya çıkması için de belki de bunun çok gerekli olduğunu söylüyor. Sebebi nedir bakalım? Evet, sizi aslında mutlu eden bir haberle ilgili olabilir. Mesela güzel bir gelişme olmuştur, sevinç duymuşsunuzdur yani burada, ya da bir kutlama olabilir. Hani arkadaşlarınızla bir araya gelip bir hani kutlama yapacaksınız ya da burada yani mutlaka bir kutlama olması gerekmiyor elbette. Burada güzel paylaşımların olduğu, ahengin, uyumun yaşandığı güzel paylaşımlar yapılacaktır. Mesela bunlarla da ilgili olabilir. Ya da sevdiğiniz kişilerle ilgili yine güzel gelişmeler olmuştur. Mesela bunlarla ilgili olabilir. Ya da sizin hayatınızda bazı gelişmeler olmuştur. Neler olup bittiğini anlatmanız gerekiyordur mesela. Yani burada kupa onlusunda bahsettiğim şeyler belki de sizin hayatınızda olup biten şeylerle ilgili olarak hani kendinizi onlara açmanız gerekiyor. Tam zamanı belki de. Yani bununla da ilgili olabilir. Ya da tabii burada kupa üçlüsünde birçok kişinin sevdiği, benimsediği bir kişi vardır. Yani bir kişi vardır ama çok kişi tarafından seviliyordur yani. Yani onunla ilgili bir konu da olabilir. Kupa onlusunda bahsettiğim konular. Gelelim üçüncü gündeminize. Evet, Kılıç Kraliçesi. Şimdi bakın burada da bir kadını görüyoruz. Hava grubu burçlarından bir kadın. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ya da tabii ki bu özellikleri göstermek konusunda belki de bu konu yani <laughs> bu şekilde davranma potansiyelinizin olduğu bir gündeminiz de olabilir. Şimdi Kılıç Kraliçesi diye bahsettiğimiz kadın son derece kendine güvenli, manipüle edilemeyen, ne istiyorsa, neye ihtiyaç duyuyorsa bunları söyleyen ama izin istemeyen biridir. Yani burada son derece aklı, mantığı ön plandadır. Ve kendi yani aklına mantığına uyuyorsa dahil olur, uymuyorsa olmaz mesela. Şimdi üçüncü gündeminizde biraz daha özgürsünüz gibi gözüküyor. Ve hatta burada bağlı olmakla bağımlı olmak arasındaki farka dikkat edin diyor. Yani burada e, her şeye evet demek zorunda değilsiniz ya da mecbur değilsiniz yani. Hani sizde bir e, öyle bir hissiyat oluşabilir ama sonuç olarak böyle bir mecburiyetiniz yok. E, onlar sizi anlayışla karşılayacaklar diyor mesela, ya da burada belki de bir baskıya maruz kalıyorsunuz. Ama e, Başka seçenekler olabilir ya da başka yollar, yöntemler olabilir. Yani bunları sunmanız belki de çok daha iyi neticeler ya da onların da yine mutlu olması için çok daha iyi neticeler verebilir. O yüzden burada daha mantıklı düşünmeniz gereken bir zamanı anlatıyor. Aynı zamanda tabii ki burada Kılıç Kraliçesi'ni bulutların üzerinde görüyoruz. Şimdi burada tabii ki bir konuda kendinize çok güveniyorsunuzdur. Gözünüz kapalı yapıyorsunuzdur mesela bazı şeyleri. Ya da işte otomatiğe almışsınızdır bazı şeyleri. Rutininizde olan ve dediğim gibi ezbere yaptığınız bazı şeyler. Ama bunlar konusunda belki de bazı değişiklikler olmuştur bakın. O yüzden hani adımınızı atarken e, zemin sağlam mı değil mi? Yani ona dikkat etmeniz gerekiyor e, der Kılıç Kraliçesi. Çünkü bulutların altında ne oluyor bitiyor onu göremiyorsunuz yani. E, göremediğiniz bazı şeyler de olabilir. Evet, belki de bu konuda bilginiz, beceriniz, yeteneğiniz ve tecrübeniz belki de yeterli. E, kendinize güven duymak konusunda elbette haklısınız ama sonuç olarak bazı ufak tefek değişiklikler olmuş olabilir. Kontrollü olun diyor yani burada. Size bir bilgi de verilmiş olabilir. Doğru mu yanlış mı? Kontrol edin. Yani burada çok güvendiğiniz kişiler de yanlış biliyor olabilirler. O yüzden bugünlerde hani adımınızı atarken yaptığınız işlerle ilgili olarak da yani mutlaka uyanık olmanız gerektiğini söylüyor Kılıç Kraliçesi. Bunun sebebi nedir bakalım? Evet. Aslında belki de hani şanssız olduğunuzu düşündüğünüz bir konuyla ilgili olabilir bu. Ya da e, yani burada içinizi dökmeniz gereken belki de e, uzun zamandır belki de kontrollü bir şekilde devam ediyordunuz. E, sizi üzen, kıran, kızdıran bazı şeylerle de ilgili olabilir. Negatif bazı duygularınızla da ilgili olabilir, düşüncelerinizle de ilgili olabilir. Pozitif e, duygu ya da düşüncelerinizle de ilgili olabilir. İçinize attınız, kendinizi kontrol ettiniz. Öyle çok fazla e, kendinizi açık etmediniz belki de. E, çok fazla düşüncelerinizi, duygularınızı paylaşmadınız belki de. Yani bunlarla ilgili olarak Kılıç Kraliçesi'nde bahsettiğim gibi yani belki yani orada artık bunları ifade etmenin zamanıdır. Mantıklı olun, manipülasyonlara gelmeyin diyor zaten Kılıç Kraliçesi. Yani belki de bu konu zaten sizin moralinizi de bozuyordu belki de. Yani belki tabii burada inkar mekanizmasından çıkış anlamına geldiği için yıldız kartı, yani kabul ettiğiniz artık nihayet e, görmezden gelmemeyi e, seçtiğiniz, gö- görmezden gelmeyi seçtiğiniz bir konuyla ilgili olarak artık nihayet bunu kabul ettiniz belki de. E, bununla ilgili de olabilir elbette Kılıç Kraliçesi'ne bahsettiğim konular. Ama dolayısıyla buradan artık mantıklı bir şekilde kendinizi ifade edip Belki de bazı teklifleri de reddedebilirsiniz burada. Tabii kupa onlusu ve değnek prensi. Yani bunlar da hep dahil olun, daha duyarlı olun diyor ama hani kılıç kraliçesi de varsa bir açılımda artık orada mantık çerçevesi içerisinde yine de sizin belki de bu şekilde dürüst olmanız, düşüncelerinizi o şekilde ifade etmeniz de yine bu grup üyeleri tarafından yani daha yani anlayışlı karşılanmanın da ötesinde dürüst olduğunuz için takdir de toplayacak olabilir yani. O yüzden e, buradan e, hani aklı mantığı ön planda tutma zamanında diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.